Ya internet var, bilgisayara kabloyu bağlayınca yok. Bilgisayara kabloyu bağlayınca internet gelmiyor. Yani interneti ben buraya aktaramıyorum. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? İnterneti buraya geçiremiyorum yani. Yani anlatabiliyor muyum arkadaşlar? İnternetim var. Fakat alıp buraya aktaramıyorum o interneti. Arıyorum, ben suratıma kapatıyorlar. Doğru kabloyu bağlamıyorsundur abi. Bak kardeşim, ben sana kurban olayım. Bak. Bu değil mi? Bu değil mi oğlum? Bunu buraya bağladım. Kablonun hiçbir sorunu yok. Bu bazen bağlıyor, bazen bağlamıyor. Bak bu var ya bu. Ya Superbox gerçekten çok kötü. Yemin ediyorum çok kötü. Bak. Superbox. Yok, her evde olması lazım işte, zart surt falan filan. Yemin ediyorum çok kötü bir şey. Yanmıyor. Şunun yanması lazım. Şu. Yanmıyor. Modemi aç kapat. Kardeşim al. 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 Açtım kapattım. Lan şimdi oluyormuş. Şimdi yanıyor. Şimdi gidip gelecek, sönecek ama. Bak gitti. Bak gitti, görüyor musun bak. Reklam yapmayalım. Lan neyin reklamını yapıyorum? Harika memnunmuşum gibi. Memnun değilim ki. Kirden ölüyor modemde. <laughs> Bak yok, görüyor musun? Hala yok. Şey lazım abi. Amplifikatör. Ne? <laughs> Amplifikatör. O ne? Bak yok, hala yok. Şunun gelmesi lazım. Kablo aktarımından. Kablo bozuktur. Bak şu kabloyu da denedim. Bir tane daha kablom vardı. Bunu da denedim. Yok abi yok, olmuyor. Olmuyor. Selam aleyküm bro, what's get up? Bu da benim balkonum. Hiç çıkmadığım balkonum. Olmuyor. Bilgisayarda nasıl ikon gösteriyor? Kabloluda driver sorunu olmaz ama belki driver sorunu olabilir yine de. Abicim ne diyorsun? Anlamıyorum öyle şeylerden. Ben tam bir bilgisayar özürlüsüyüm bu arada ya. Telefonun içinden geçerim, bilgisayarda sıfırım. Bilgisayar yok yani bende. Bak. Görüyor musun? Bağlı değil.
Sorun gider. Ethernet kablosu takın. Dalga mı geçiyorsun yani? Sorunun giderip giderilmediğini denetle. Düzeltilmedi. Yok. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Kafasına göre yani. Oğlum bir şey diyeceğim bu arada, işe yaradı galiba bu yaptığım şey benim. Bak buralarım falan çok tatlı oldu şu an. <laughs> Wi-Fi olarak bağlan. Wi-Fi nasıl bağlanacağım Wi-Fi olarak? Hep boş yapıyorsun. Ya hep. Bilgisayarıma gir, sağ tuş özellikler yap, aygıt yöneticisine gir. Senin bir mesajını daha göremeyecek olmak beni üzüyor. Bilgisayarıma gir, sağ tuş özellikler yap, aygıt yöneticisine gir. Sağ tuş özellikler, aygıt yöneticisi. Oğlum ikinci mesajın düşmeyecek buraya var ya. <laughs> Çok üzülüyorum. Geçmiş olsun, modemi arkasını gösterir misin? Yardımcı olayım bilgisayarcı olarak. He, modemin arkasını göstereyim de bir sürü oradan bir şeyler al. Bağlantı noktaları diyor. İletişim bağlantı noktası. Bu aygıt düzgün çalışıyor. Bu aygıt düzgün çalışıyor. Kablosuz yok oğlum, kablosuz bilgisayara nasıl bağlanayım? Aparat lazım onun için. Neyse ya, aman sanki onun için açmışım gibi yayını. Ağ bağdaştırıcıları. Hepsi düzgün çalışıyor diyor. İnternetin arkasında bir delik var. Oraya iğne yardımıyla... Gördüm evet. İğne bulmam lazım o zaman şimdi. Dur bakayım. Komple gidiyormuş ama. İğneye benzer bir şey var mı diye bakıyorum şu anda. İğne. Abi evde iğneye benzer bir şey yok. Ben uzaktan bağlanıp halledeyim. Uzaktan nasıl bağlanıyorsun abiciğim? Ben internete giremiyorum. Şunu takacağım. İğne yapma.
Yo yo yo, was geht ab, was geht ab. Böyle şeyleri çok seviyorum. Hep takardım. Ama artık takmıyorum. Niye bilmiyorum. İğne yaparsan sıfırlanır komple. Ha, o zaman siktir et iğneyi. Bizi yalan edecekti bak. Yok bu gelecek ya. Gelecek yani bu. Kafasına göre biraz İspanyol olur bu tarz. ¿Cómo estás, hermano, mi hermano? Oynadığım oyunlar var işte. Var. Onları oynamak için interneti halletmeye çalışıyoruz da olmuyor. Ararım yayından sonra. Yok abicim yapamıyorum. Ha ha ha, oyun oynayamıyor. Fuck you man, fuck you. Yapamıyorum. Yok. Bak gelmedi, yanmadı hala. Ya yok ben eve bir daha Superbox almayacağım. Yemin ediyorum bak vallahi çok kötü. ADSL alacağım. Çevirmeli internet bağlatacağım. Yapamıyorum. Uyumaktan gözlerin ne hale gelmiş. İşte o yüzden şey yaptım ya şunları. Bak internet kasanın arkasında yanıyor. Aha Turkcell'e iş çıktı. Vallahi bak yemin ediyorum Superbox çok kötü bir şey. Burada yeşil ışık mı yanması lazım? Bak. Nerede? Nerede? Heh, bak şimdi. Bunu takıyorum. Hiçbir yerde yeşilin ya da bir şeyin yandığını falan görmüyorum. Abi al yayın.
Merhaba.
Sen reklam mı yapıyorsun lan? Çıkar kafandaki şapkayı.
Ters çevireyim. Oldu mu şimdi?
Oldu. Oldu. Ne yapacağız?
Şimdi şöyle. Önce donanımsal bir şey mi, yazılımsal bir şey mi bunu anlayacağım. Bir modemi göstersen abi.
Oğlum bak bana
Türkçe konuş. <laughs> Tamam.
teknik konuşma.
Abi modemde mi sıkıntı, bilgisayarda mı bunu anlayacağız. Bir modemi göstersen önce.
Ah.
Bir yakından abi. Sol taraf. Abi şu an modemde internetin var. Sıkıntı yok.
Evet oğlum, internetim var. Buraya aktaramıyorum internet.
Şimdi ekranı bir gösterir misin?
Hangi ekranı?
Kendi bilgisayarın ekranını.
Ah.
Abi sağ alt tarafta bak o internet sekmesine sağ tıkla abi. A internet ayarlarını aç. Orada şimdi bir dakika sana bir yer söyleyeceğim. Ben de buradan da açıyorum. Abi ağ ve paylaşım merkezi var orada. Ağ ve paylaşım merkezi.
Gördüm.
Bas abi onu. Abi şu an bilgisayarın kabloyu görmüyor. Orada iki tane kablo var. <clears throat> Bir tane gri kablom var. O gri kabloyla dener misin?
Bak. Abicim deniyorum, deniyorum.
Aşağıda bir tane farklı bir kablo var.
Biliyorum burada.
Hı hı, ben onunla çalıştırıyordum onu.
Sen bozdun kesin bunu.
Ben mi bozdum? Geçen gün oynuyordum.
Kesin. Kesin sen bozdun ya. Kesin. Niye sen başka kablo tanıtıyorsun bilgisayara?
Tabii canım. Onunla alakası yok ki ama.
Ah taktım. Griyi tak.
Şimdi bilgisayarın arkasını gösterir misin abi? O kabloyu taktığın yerin yanındaki LAN ışığı yanıyor mu? Yukarı
Nerede lan, orada bir ışık mı var?
yanmıyor. Orası yanmıyor abi. Yani büyük ihtimal modemin arkasının
Oğlum benim başka internet kablolarım vardır lan. Ben dünya kadar internet bağlattım eve. Benim kesin şuralarda bir yer.
modemin arkasına yanlış yere takmış olabilir misin?
Şunun içinde kesin kablo vardır. Ey oğlum ne buldum bak. Oo kıyak. Kim alalım?
Yakışıklı adamsın ha. Yakışıklı adamsın.
Oğlum bu fotoğraf iyiymiş lan. Bunu ben şey yapayım. Koyayım bir yere.
<laughs> Bir şey diyeceğim ama internet kablosu bulacağım diye gittim bandana buldun. Şimdi gittim fotoğraf buldun abi.
Ya bak bu beni yıllardır takip ediyor. Türkçe sözlük bu. Her şeyin içinden çıkıyor ya. İhtiyacım mı var acaba?
Şey bu arada orada bir internet kablosu daha var.
Yok batarya.
Berk şey yazmış. Bu muhabbet
Aa bunlar falan çıktı lan buradan.
Berk şey yazmış. Bu muhabbetin sonu abi kapat atıldı.
Oha!
Aa, öyle bir şey mi varmış evde?
Oğlum bu da çıktı lan. Bu da bunun. Aa! Anahtarlık. Şunu asayım mı?
Bir bakalım mı gelmiş mi diye.
Bunu buraya asacağım. Hiç alakasız şeyler ya.
Bir internete bakalım mı gelmiş mi diye.
Bakacağız. Bakacağız. Bakacağız moruk, bakacağız. Aa. Ben şu an alakasız şeylere bakıyorum. Aa, burada neler varmış falan diye bakıyorum yani. Çakmak buldum. Güzel. Yok burada hiçbir şey yok.
İnternet dışında her şey bulundu demiş birisi.
Yok gelmemiş.
Bir ışık yanıyor mu ona bakalım mı bir abi? Sen görebiliyor musun bilgisayarın arkasında ışık yanıp yanmadığını?
Hayır oğlum yok.
Peki modemin hangi arkasındaki hangi çıkışa taktın? Modemin arkasında kabloyu taktığın yerdeki
Lan bir.
LAN 2'ye taksana abi ona.
Oğlum denedim denedim. Denedim denedim denedim.
Sana o zaman bir tane Wi-Fi alıcısı sipariş edelim.
O ne?
Şey böyle kablosuz bağlatırsın, şey bağlarsın. Ben onu halledeyim şimdi.
Nasıl kablosuz?
Basbayağı ya şey bilgisayara bir kere takacaksın aşağıdan da internet alacak, yukarıdan da alacak. Wi-Fi adaptör bak şöyle bir şey. Markasını göstermeyeyim. Ben kullanıyorum şöyle bir şey var. Abi bu sürekli olarak bilgisayara bağlı. İşte buradaki PlayStation'a da o veriyor. Ama benim içerideki Turkcell modemimden alıyor. Öyle düşün.
LAN 3'e taktım. Of, bunun kabloyla falan alakası yok ya.
Nazar.
Neyin nazar oğlum, internete neyin nazar ya.
Ben çıkayım mı?
Çıktım bile bırak. Olmuyor.
Bunu nasıl yapsak ya? Ben edebiyatı fullledim. Ne alaka lan? Oğlum ben sınava gireceğim. Beni çalıştırsana belki. Kablo sipariş edeceğim ben şimdi. Bir kablo bir de adaptör bu. Var ya Bluetooth şey, Bluetooth demişim. Wi-Fi adaptörü. Dur ben onlara bir şey yapayım ya.